Arkadaşlar, yeni bir videodan hepinize selamlar. Bu videoda Summerfest'te nasıl WL kasabileceğinizi, nasıl kar edebileceğinizi ve Summerfest'in ne zaman gelip ne zaman gideceğini falan konuşacağız.
Öyleymiş, tamam. <laughs>
O zaman videoya geçelim. Arkadaşlar, Summerfest Temmuz'un ilk haftasında gelecek gibi duruyor. Summerfest ne işe yarar arkadaşlar? Şimdi ekranda görmüş olduğunuz 20.000 elmaslık bir tane paket gelecek oyuna. Biz nasıl kar edeceğiz diye soracaksanız. Normalde elmasın şu an satın alma elmaslardan bahsediyorum. Satın alacaksanız 1000 tanesi 1 WL gibi bir şey oluyor elmasın. Summerfest'te elmasların fiyatı yarı yarıya düşüyor. Hatta daha fazla düşüyor. Yani 300-400 tanesi 1 WL olacak Summerfest'te. Aldığınız paketleri sallıyorum 50 WL harcadıysanız 120 WL olarak geri almış olacaksınız dediğimiz taktiklerle. Elmasları kastım. Gördüğünüz gibi 175 bin elmas yaptım. İsterseniz satın alım sürecini bir izleyelim hemen çok kısa. Ondan sonra devam edelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi satın alım ve recycle sürecini gördünüz. Ne yaptık? Neden recycle'ladık? Arkadaşlar, pepper'ları kırmak zahmetli bir iş. Diğerleri kadar zor olmasa da yine bir farm yapmanız, bir uğraş vermeniz gerekiyor. Bu uğraşı vermemek için oyunda supportersanız recycle yöntemini kullanabilirsiniz. Recycle yöntemi nedir? Arkadaşlar, recycle'ladığınız pepper başına 0 ile 12 gem arasında bir şeyler veriyor oyun size. Biz de pepper'ları kırmak yerine recycle'layıp çok daha hızlı ve çok daha uğraş vermeden pepper'ları recycle'layarak elmas kasmış oluyoruz. Bu elmaslarla bu görmüş olduğunuz pack'ten alacağız Summerfest'te. Onun da videosunu ekstradan atmış olurum ben zaten. Arkadaşlar,
Amına koyayım.
bu Summerfest'le WL'mizi ikiye katlayacağız. Summerfest sayesinde, hatta belki de 3'e katlayabiliriz. Yani. Tabii ki ne kadar kastığınıza bağlı. Ben 170 bin, hani bu daha artar ama şimdilik 170 binle uğraştım. Hani 1 milyon, 1 milyon 200 bin, yani 3 milyon, 5 milyon ne kadar kasabilirseniz artık. Ne kadar kasarsanız o kadar işinize yarar. Bu arada şunu da bir araya bir bilgi olarak geçmiş olayım. Benim aldığım World'lerin tanesi 90 WL. Yani ben 2 tane World kırarak, bende 30 bin elmas vardı. 2 tane World kırarak yaklaşık 150 bin elmas çıkarttım. Bu 150 bin elması 180 WL'ye denk getirmiş oldum. Yani hemen hemen aşağı yukarı işte hesapladığınız zaman 1000 gem 1 WL'ye denk gelmiş oldu. Peki recycle'ınız yoksa, yani supporter değilseniz ne yapabilirsiniz? Arkadaşlar oyunun kendi içinde mini oyunlar oynayarak supporter olabiliyorsunuz. Onları yapabilirsiniz. Ben onları da yapmak istemiyorum diyorsanız 30 lira, 40 lira, 50 lira bir şey yatırmanız lazım oyuna. Evet, Summerfest hazırlık videomuz bu kadardı. Bu arada arkadaşlar aklımdayken söyleyeyim. Ben bu içeriği tabii ki daha önceden biliyordum ama anlatım tarzı olarak oldigt'den baktım. Ona da buradan selamlarımı ileteyim. Daha tanışma fırsatımız olmadı ama elbet tanışırız bir gün. Bir dostluğumuz olur belki de. Ona da buradan teşekkür ediyorum. Yani çaldın muhabbeti yapmazsınız diye düşünüyorum. Ben de kendi yorumlarımla anlatmaya çalıştım size. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Hoşça kalın.